86. Kaç yaşındasın?
86.
Maşallah maşallah.
Ha, 86. 85 bitti. 86'ya devir oldu. Ha? Hala uğraşıyoruz, çalışıyoruz diye. Ha? Ha.
Aleykümselam. Nereden geliyorsunuz böyle?
Enişte Kumluca'dan geliyoruz.
Ne yaptınız Kumluca'da ya? Her gün Kumluca'ya gidiyor mu?
Alışveriş yaptık.
Çalışıyorsunuz değil mi? Maşallah maşallah, çok güzel. Çok güzel.
Şaban Usta duyduk.
Oğlum, yanınızdaki Şaban Usta değil mi? Köyümüzün mimarı.
Evet.
İyi maşallah maşallah. Allah kolaylık versin.
Hayırdır?
Efendim?
Terlemiş şey.
Ben ot biçtim şimdi.
İyi maşallah.
Aşağıda ot biçtim. İyi dinleniyorduk burada. Siz de geldiniz.
Evet.
Hadi bakalım, hayırlı işler.
Hayırlı günler bakalım. Kolay gelsin.
Arabanız mı teslim oluyor? Araba gidiyor mu?
Yarın gidiyoruz.
Ha, iyi bakalım.
Var mı? Var mı? Var mı?
Yok, şu anda belli. Olsa bağlıyorum. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Telefon bilen gelse gideriz gene. Adım öderim bak, götürürüm ben. İyi oldu bakalım. Ot biçtim ağaçta da. Umarım öğlen ezan okuyan başlayacak zaten. Hadi bakalım.